İnşallah.
Al bakalım. Buyur kardeşim. İşini en iyi yapan vatanını en çok sevendir. Bunu unutmamak lazım. Yaptığımız her işte, attığımız her adımda hem içimizde ayrımcılık olmayacak, hem herkesi kucaklayacağız, hem de işimizi layıkıyla yapacağız. Bu benim en önem verdiğim konulardan bir tanesi. Gençlerine sahip çıkan, onların sofrasına bereket, yüreklerine umut katan bir adım atıyoruz. Yakın Mutfak Öğrenci Lokantamıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öğrenci olmak da zor. Hayat şartları zor. Ekonomik şartlar ortada. Vatandaşımız gerçek anlamda sıkıntılı bir ekonomik süreçten geçiyor. Bu süreçte bizler de belediye başkanları olarak hepimizin elini taşın altına koyup elimizden geldiğince hiçbir bahaneye de sığınmadan çalışmalarımızı arttırmamız lazım. Biz de bu konuda elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Öğrenciler, gençler bizim hepimizin geleceği. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk bütün ümidim gençliktedir derken bunu zaten net olarak ortaya koyuyor. İşte biz de asli görevlerimizden biri olan ihtiyaçları hafifletmek, elimizden gelen katkıyı sunmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Öğrencilerimiz günün en güzel saatlerinde 3 çeşit yemeğe çok ekonomik fiyatla ulaşacaklar. Burada aynı sofrada paylaşmak, aynı ekmeği bölüşmek ve bir dayanışma örneğini de ortaya koyacak. Kasım 2024'ten bu yana bir kent lokantamız, 5 yakın mutfağımız ve bir öğrenci lokantamızda 170 binden fazla hemşerimize ulaşmış olduk. Bugün bu sayıya Bandırma'daki öğrenci lokantamız da eklendi. Ve daha yolun başındayız ve bunu da hem Bandırma'mızdaki hem de buradaki öğrenci lokantamızda da daha da arttırmaya niyetliyiz. Yine Kepsut, Dursunbey, Manyas ve Bigadiç'te yeni kent lokantaları, Sütlüce'de yakın mutfak içinde çalışmalarımızı tamamladık. Bizim için mesele yemek sunmak değil. Burada asıl meselemiz eşitliği büyütmek, gıda hakkını evlatlarımızla buluşturmak ve öğrencilerimizin eğitim yolculuğunda da destek olmaktır. Bismillahirrahmanirrahim.
Bizim için iyi oldu. Bizim için güzel oldu. İyi oldu.
Yemekler bayağı güzel, hoş. Fiyat konusunda zaten çok iyi. İyi ki varsınız, öyle diyeyim.
Yemekleri çok beğendim öncelikle. Çok beğendik. Teşekkür ederiz.